Şöyle yaklaş. Ha.
Şimdi yiyordu.
Tamam.
Çekme sakın ha.
Çekiyorum.
Anam anam anam. Cici kardeş cici cici. Tut elini tut elini tut. Tut elini tut tut.
Ay ay seviniyor bak bak bak.
Bu da seviniyor mu?
Ne o da gülüyor.
Ben bunun yüzünü görmüyorum.
Baksana heyecanla. Anam elini tutacak elini cici.
Al tut al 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 tut.
Cici kardeş.
Al.
Kardeş cici.
Gördün mü hareketi yapıyor.
Ay.
Ay nasıl seviniyor Allah'ım. Kız ölürüm sana kız. Fındık. Al.
Burnunu öpmek ister o. Ağzına alır.
He, hepsinin burnunu öper. Oyuncaklarını da öyle yapıyor ya.
Ona da aynısını yapacak. Onun büyük oyuncakları var ya.
Annem. Oyuncak değil ama bu canlı, bu
Oyuncak mı zannediyor sen
Öyle
canlı.
bunu?
Senin gibi bu.
zannediyor. Onu da öpmek istiyor.
Al. Çekişe bağlı.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Ay anam benim ağrıdı, ben öyle yamulamam.
Melek, Cici. Bana da poz ver anne.
Bak sen de bak.
Aa, nasıl çekiştiriyor? Annem çekiştirdi mi seni? Oy. Kıskandın mı yoksa? Bak bak bak. Allah kahretsin.
Kontrol yapıyor.
C.
Bu da ölüm uykusuna yatmış gibi yatmış. Ay. Allah sana bakıyor. Bu da başladı.
Oo, kurban olurum ben size.
Dur. Dikel. Heh. Onu da dikel Zehra.
Dünyanın en güzel annesi. Bu ne şimdi?
Çiçek.
Ne alaka? Niye aldın bunu?
Yazıyor ya Belkıs.
Ne alaka, niye aldın şimdi?
Adres değil çünkü. Ne yapsın?
Çöpe koyuyor.
Çok
Çöpe mi koyuyor?
Ne yapıyorsun sen ya?
duygusalmış kadın.
Hayır, kutu çöpü getirmenin mantığını zaten anlamıyorum. Getirme bir daha böyle bana saçma sapan şeyler. E karşında genç kız yok ki sanki. Kanlı canlı kadın var. Çocuk muyuz biz be?
Bu ne demek şimdi Belkıs?
E kalk bir ufak rakı gel be. İçelim, güzelleşelim, neşemizi bulalım.
Ya.
Çocuk muyuz biz be?
Sen beni bayağı yanlış tanımışsın Belkıs.
İyi de çöpe niye atıyorsun?
Tanıyacağım kadar tanıdım. Aslan gibi adamsın maşallah. E hoşuma da gitti.
Maşallah.
Kurban olurum gözlerine senin zeytin.
Bu ne şimdi ya? Ayol, naz yapması gereken biri varsa o da benim.
Nasıl çekiyor kendine doğru görüyor musun Zehra?
Hadi otur da bir viski koyayım sana. Sana bir de masaj yapalım. Oo.
Sen gel buraya, sen gel. Sen gel buraya, sen gel. Bak kızsın diye elimi kaldırmıyorum ha.
Şurasını da indirsene şöyle.
Ben yeterince soğudum.
Dikelteyim gelsene şöyle hadi. Hadi.
Öyle yapıyor. Eller hiç durmuyor, eller eller.
Dikelmiyor ki yavrucuğum hiç. Ben başım dönüyor sanki.
Yoruldum. Hı. Evet.
Stop.